Emir Team kanalına hoş geldiniz. Esaret dizisinin ikinci sezon çekimleri geçtiğimiz hafta başladı. İkinci sezona dair yeni bilgiler ve gelişmeler bu analiz videomuzda. Öncelikle Esaret dizisinin kesin ve net bir şekilde yayın tarihi belli oldu. Son anda iptal etmezler de kesin ve net bir şekilde bu tarihte yayınlanacak. Eylül ayının ikinci haftasında arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, Eylül ayının ikinci haftasında yeni sezonu izlemeye başlayacağız. Eylül'ün ilk haftasına kadar da tanıtımlar yayınlanacak arkadaşlar. Gelecek hafta ben bir ilk tanıtımın yayınlanacağını düşünüyorum Esaret dizisinde. Esaret dizisinde heyecanlı bir sezon bizleri bekliyor. Zaten Hira'nın ölmediğini tüm izleyiciler biliyordur arkadaşlar. Zaten Hira çekimlere de katıldı bu arada arkadaşlar. Hira'nın ayrılmadığını hepiniz biliyorsunuz. Peki Hira nasıl hayatta olacak? Büyük ihtimalle o sahneye rüya çıkacak ya da Hira'nın birden uyandığını, kendine geldiğini göreceğiz Orhun'un öpücüğü sayesinde. Ama orayı göstermeme ihtimalleri de var arkadaşlar. Çünkü Esaret dizisinin yeni sezon çekimleri konakta başladı. Konakta Hira da vardı. Zaman atlamasıyla başlama ihtimali yüksek. Ama Hira'nın nasıl ölmediğini garanti bir şekilde gösterecekler arkadaşlar. Öğreneceğiz yani. En fazla bir yıl zaman atlamasıyla başlaması bekleniliyor yeni sezon ilk bölümün. Esaret dizisinde heyecanlı ve gerilim dolu bir sezon bizleri bekliyor olacak. Yeni sezona dair yeni bilgileri, gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Esaret yeni sezon kadrosuna da bu arada bir iki tane yeni oyuncu dahil oldu. Diziden herhangi bir şekilde ayrılan bir oyuncu yok. Sadece katılan oyuncular var. Eda ve annesi de maalesef ki yeni sezonda da diziye devam ediyorlar. Yeni sezonu şimdiden sabırsızlıkla bekleyenler videomuzu beğensin. Yeni sezona ait yeni gelişmeler ve bilgileri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone değilseniz hemen abone olup bildirimleri açmanızı öneririm ki videolarımızdan haberdar olun.